Galerici Hakan Yanık, geçmişe bakıldığında çip ve koronavirüs krizinden sonra araç gelmiyor söylemlerinin ardından bayiler araç fiyatlarını ciddi manada arttırdığını belirtti. Galerici Yanık, yükselttikleri fiyatlara bir de aksesuar, boya koruma ve bakım gibi ciddi maliyetler de eklediklerini söyledi.
Sıfır araçların fiyatlarının düşmesi gayet normaldi. Zaten geçmişe baktığınız zaman yani Covid'den sonra, çip krizinden sonra Türkiye'de ciddi anlamda sıfır araba gelmediği yönünde söylemler sonucunda bayiler bu arabaların fiyatlarını ciddi anlamda artırmaya başlamıştı. Fiyat artırmanın yanı sıra da ekstra satın alan insanlara aksesuar, boya, bakım vesaireden dolayı ciddi e, maliyetler çıkartmıştı. Ama hep biz baştan beri söylüyorduk. Türkiye'de sıfır araba gelmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Ama bir takım grup Türkiye'de sıfır araba gelmiyor yönünde yaptırdıkları haberler, yaptırdıkları algı operasyonu sonucunda piyasayı gerdiler ve afaki rakamlardan araba sattılar.
Yanık, altı ay altı bin kilometre devam ettiği sürece araç fiyatları biraz aşağı doğru geleceğini belirtti.
Ticaret Bakanlığımız bundan yaklaşık bir ay, bir buçuk ay önce çıkartmış olduğu bir yönetmelikle altı ay altı bin kilometre yasağının getirilmesi, noterlerde üçten fazla araba satanların geriye döndürülmesi, sıfır bayilerinin kendine kesmiş oldukları e, sıfır araçları alt şirkete keserek ikinci ele düşürmüşlerdi. Yok de, demek için. Ve bu arabaları satmaları gerekiyordu. Ama altı ay altı bin kilometre yönetmeliği çıkınca bunların elinde kaldı arabalar. Dolayısıyla bunlar da noterde araç satışlarını yapamaz hale geldiler. Bu sebepten dolayı ellerindeki arabalar, stokladıkları arabalar ellerinde kaldı. Ve bunları satmaları lazım. Sene sonu geliyor, distribütöre para dönecek, distribütör fabrikaya para ödeyecek. E ne yapmalar lazım? Zaten balon gibi şişirilen bu piyasa geriye çekilerek ellerinde yok diye sakladıkları, hani bu e, şeylerde yakalananlar yok mu? Otoparklarda vesaire yerlerde bu arabaları tüketmeleri lazım ki bunların paraları da ödenecek. Yüksek kar marjlarından artık piyasa normale dönmeye başladı. Ve bu gayet normaldir. Sene sonuna doğru da ciddi kampanyalar yapacaklarını düşünüyoruz. altı ay altı bin kilometre devam ettiği müddetçe de bu araba fiyatları aşağı doğru gelecek. Noterlerde üçten fazla araç satamaz Yönetmeliği devam ettiği müddetçe bu araba piyasası normale dönecek. Çünkü burada yıllardır galerici esnafı suçlu gösterildi. Oysa kaçak diye tabir ettiğimiz, merdiven altı diye tabir ettiğimiz insanlar da bu araçların fiyatlarının yukarıya doğru çıkmasına sıfır bayileriyle beraber ortak çalışırmış gibi almaları, satmaları piyasayı şişirtmişti. Afaki bir şişme vardı. Ama bu yönetmelikten sonra her şey rayına oturmaya başlandı. Şu anda araba piyasası olması gerekenin, geçmişe baktığınız zaman olması gereken fiyatlara dönmeye başladı. Bakanlığımız bu konuda biraz daha yenilikler yaparsa, biraz daha çalışmalar ve baskınlar yaparsa, Türk halkının üstünden para kazanan e, karteller çok ciddi anlamda darbe yiyecek ve sektör normale döneceğine biz inanıyoruz.